Öncelikle tabii e, yakınlarını kaybetmiş herkese bir başsağlığı diliyorum. Toprağı bol olsun işçi kardeşlerimizin. E, yani bu tür artık kaza demeye dilim varmıyor bu tür işlere. Çünkü bunların adı e, bir facia, bir katliam ve önlenebilir nedenlerle gerçekleşmiş her ölüm zaten bence bir katliamı anlatıyor. E, şaşırtıcı değil ama şaşırtıcı olan kısmı şu: çok eski bir maden bu ve ilk kez böyle bir şey yaşanıyor. Bu, bu çapta büyük bir kaza vesaire. Ee, şaşırtıcı kısmı o. Neden kaynaklandığı konusunda şu an elimizde herhangi bir veri yok. E, Grizu patlaması olduğu kesin. E, buradaki sıkıntı şu. Burada iki tane maden arama sahası var. A bölgesi, B bölgesi diye tanımlanıyor. A bölgesi Türkiye Taş Kömürü e, işletmelerine bağlı alan. Zaten e, bu facianın gerçekleştiği alan. B bölgesi de on altı on yedi yıl önce HEMA şirketine devredilmiş, iktidara yakın Haktat grubuna. E, ve orada yatay arama sahası daha geniş ve fakat burada aynı olanak yok. Dolayısıyla üç yüz üç yüz elli metrenin de kotun da altına inmek zorunda kalıyor madene. Bu daha maliyetli ve riski arttıran bir şey. Çünkü madende ne kadar derine inerseniz o kadar fazla metan birikmesi oluyor ve basınç yükseliyor. Ve bunları giderecek güçlü havalandırma sistemlerine ve metanı boşaltacak, iyi ölçüm yapacak ve boşaltacak sistemlere ihtiyaç var. Ve tabii ki sıkı kontrol mekanizmalarına. İşte o kontrol mekanizmalarının kurulup kurulmadığı da gerçekten adil olacak bir soruşturmayla yürütülür ama adil olacak kısmını özellikle vurguluyorum. Ee, bu yargı düzeninde, bu iktidar düzeninde, yani patronlara işçinin hayatını peşkeş çeken bir düzende bir adil soruşturma ne kadar yürütülecek şüpheliyim. Çünkü Soma'da en son Soma katliamından sonra gördük ki hiç öyle bir soruşturma gerçekleşmiyor. Bakın üç yüz bir işçinin, madencinin katledildiği bir olaya dair, bir faciaya dair bir tek tutuklu bile yok. Ama davanın yürütücüsü avukat arkadaşlarımız Can, Ko- Can Atalay ve Selçuk Kozağaçlı hapiste. Bu bize soruşturmanın adil yürüyüp yürümeyeceğine zaten bir fikir veriyor.